yapıcı muhalefet anlayışıyla sadece eleştiren değil, aynı zamanda çözüm önerilerini, somut projelerini ortaya koyan siyaset anlayışıyla, milli görüş çizgisinden asla ödün vermeyen vakarlı duruşuyla, siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan kadrolarıyla çok kısa süre içerisinde milletimizin teveccühüne mazhar olmuş.
Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan.
Milletimizin bu büyük desteği ve teveccühü Yeniden Refah Partimizin yapmış olduğu kongrelerde de, üye sayısında da, aynı zamanda teşkilatlanma düzeyinde de apaçık bir şekilde görülmektedir. Milletimiz yeniden milli görüşü, yeniden Refah Partisi'ni özlemektedir, istemektedir ve biz de diyoruz ki projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, Türkiye ile ilgili somut çözüm önerilerimiz hazır. İlk yüz günde bütün bakanlıklarda yapacağımız ilk yüz gün icraatlarımız kitabımız hazır ve her zaman söylediğimiz gibi belki de hepsinden daha önemlisi makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır elhamdülillah.
Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit.
elli yıllık milli görüş tecrübemizle altın